Hepatit B bizim toplumumuzda aslında oldukça sık görülen bir hastalıktır ve hepatit B'nin aslında aşılarla tamamen önlenmesi mümkündür. Yeni doğan çocuklara 0, 1 ve 6. ay olmak üzere 3 doz hepatit B aşısı yapılmakta ve bu sayede hastalar hepatit B'ye karşı neredeyse ömür boyu bağışık kalabilmektedir. Bir hastanın hepatit B'ye karşı aşılı veya hasta olup olmadığının anlaşılması için hastalara kanda hepatit B dediğimiz hepatit B testlerine bakıyoruz. Eğer hastada herhangi bir aşı yoksa ben genel olarak bu hastalara mutlaka aşı yaptırmasını öneriyorum. Eğer hastanın hepatit B'si var ise bu hastalara karaciğer ultrasonu, yine onunla beraber AFP dediğimiz ve karaciğer enzimlerine bakıyoruz ve ona göre hastanın tedavisini planlıyoruz. Maalesef hepatit B'de şimdilik tedavi ömür boyudur. Hepatit B'nin kardeş hastalığı olan hepatit C'de ise şu hastalara 2 aylık bir tedavi vererek bu hastalıktan tamamen kurtulmaları mümkün olabilmektedir. Hepatit B çok dikkat edilmesi gereken sinsi bir hastalıktır. Eğer hepatit B dikkat edilmezse uzun dönemde özellikle erkek hastalarda genç yaşta siroza ve karaciğer kanserine çevirebilmektedir. Bunun için erken önlem alınması ve tedavi gerektiren hastalara mutlaka tedavi verilmesi gerekmektedir. Sağlıklı günler dilerim.